Hale bak. Ne fırtına ama ne kadar çok yağıyor. Sanırım bu Tanrı'nın gazabı. Ağaç nasıl devrildi gördünüz mü?
Gerçekten.
Teyze, evet bu gerçekten Tanrı'nın laneti. Fırtına sadece dışarıda değil, evimizin içinde de. Her şeyi alıp götürüyor, dağıtıyor.
O nasıl söz öyle? Ne götürmüş, ne dağıtmış.
Büyük anne, bu fırtına gecesini asla unutamayacağız.
Açıkça söylesene. Ne demek istiyorsun?
Teyze, Tapasya kızını da alıp evi terk etmiş. Bir onu evden kovmuş.
Ama neden?
Şey, Veer odasında. Geldiğinden beri burnundan soluyor. Çok sinirli. Ne öğrendiğini bilmiyorum. Sadece şunu duydum. Defol bu evden, defol bu evden diyor.
Bir?
Korktuğum şey başıma geldi. Tanrı en iyisini bilir. Tapu.
Teyze, Veer ve Tapasya arasında ne oldu bilmiyorum. Veer acaba neden onu evden kovdu ki? Hem de böyle fırtınalı bir gecede. Bebeğe bile acımadı.
Ben gelene kadar bekleyebilirdi. Babamla Veer'in babası bana sorduklarında onlara ne cevap vereceğim? Ne diyeceğim onlara?
Bilmek istesek bile aralarında ne olduğunu nasıl öğreneceğiz ki?
Bu arada teyze, Veer asla düşünüp taşınmadan bir adım dahi atmaz. Veer'in böyle büyük bir karar almasında elbet bir sebep olmalı. Teyze, acaba Veer o Ratod'un sözlerine mi kandı?
Ne yapsaydım Divya? Ben Bayan Gumanti ile dışarıdaydım. Gitmek istemiyordum çünkü ters bir şey olacağını için için hissediyordum. Ama Tapu beni zorladı. Ne yapsaydım?
Nereye gitmiştir ki? Nereye gider bu kız? Eve de gelmedi. Dışarıda fırtına var. Bayan Gunvanti, büyük baba, hepsi beni zorladılar. O yüzden kızımın o evde kalmasına razı oldum. Vir onu neden kovdu? O bebeği dokuz ay karnında taşıdı. Vir nasıl yapar bunu? Söylesene. Bir anneye bu nasıl yapılır? Bunu anlamıyorum. Vir'i arayacağım. Nasıl böyle bir şey yapar? Mutlaka öğrenmeliyim bunu.
Divya dur, önce beni bir dinle. Söylemeye cesaretim yok ama ne yapayım, söylemek zorundayım. Divya, ben Tapu'nun bebeğinin Vir'den olmadığından korkuyorum. O bebek Ratot'tan galiba.
Teyze, ne diyorsun sen? Bu, bu nasıl olur?
Birkaç gündür benimle doğru düzgün konuşmuyordu. O zaman düşündüm. Ama sana söyleyemedim Divya. O, o Ratot herkesin önünde Tapu'nun kızının babası olduğunu söyledi.
Ben onu susturdum ama herkesin aklına bir şüphe düştü işte. Bu sefer kimseye hiçbir şey söyleyemem Divya. Çünkü bir noktada hata tapumuzun.
Teyze, teyze, teyze sen neredeydin? Orada olsaydın bir şey söyleyebilirdin teyzeciğim. Tapasya, Tapasya nereye gider? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Sen, teyze, teyze sen biliyorsun değil mi? Geçen sefer onu o kadar zor bulmuştuk teyze. Aman tanrım, ben ne yapacağım?
Divya,
Ne yapacağız? Ben onu arıyorum.
bizim tapumuz sakın, sakın o Ratod'un evine gitmiş olmasın.
Teyze, Tapasya'yı bırakmamalıydın.
Divya, ne yapsaydım? İki gündür Tapu benimle konuşmuyordu bile.
O zaman bana daha önce söylemeliydin.
Tanrı en iyisini bilir. Sana söyledim zaten. O gün kız istemeye geldiğinde söylemiştim. Ama sen hiçbir şey yapmamıştın.
Her şeyin bu hale geleceğini nereden bilebilirdim?
Bak Divya, artık şunu anla. Tapu konusunda hepimiz hatalar yaptık. Ama yavrum, eğer oturup bütün hataları sayarsak vakit boşa gidecek kızım. Bizim hemen bir şey yapmamız gerek.
Ne yapabiliriz? Ben şimdi ne yapayım? O Ratod'u mu arasam?
Ratod'un numarası bile yok. Ben diyorum ki sen Jogi'ye telefon et. Bu konuyu ondan uzun süre saklayamayız.
Hayır teyze. Biliyorsun daha önce kalp krizi geçirdi. Onu daha fazla sıkıntıya sokamam. Hem o zaman İçça'yla Damini'yi sorar, öyle değil mi?
Bari o uğursuz anneyle kızının adını anma.
Teyze, hayır. Hem şimdi ona ben ne diyeceğim? Ona Tapasya'nın yaptığı şeyi nasıl söylerim? Hayır. Önce o gelsin. Sonra, sonra onunla konuşurum.
Şu anda kızımın bu fırtınalı gecede nerede olduğunu düşünüyorum. Kim bilir ne haldedir.
Tanrı en iyisini bilir.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।